Sakarya Üniversitesi Profesörü Ebu Bekir Sofuoğlu Ulusal bir televizyonda yaptığı açıklama hem Sakaryalıların hem Türkiye'deki üniversitelerin tepkisini çekti. Tepkiler çığ gibi artarak devam ediyor. Biz de Sakarya sokaklarında hocanın yaptığı bu açıklamayla ilgili mikrofonlarımızı uzattık. Sakarya Üniversitesi Profesörü Ebu Bekir Sofuoğlu'nu duydunuz mu? Türkiye gündemi oldu.
Duyduk, ben duydum.
Ne duydunuz?
Ben duymadım. Ne duyduk?
Cehalet kötü bir şey abi.
Biliyorsun değil mi?
Duydum abi, duydum işte, cehalet kötü, okusan da bir şey olmuyor demek.
Sakarya Üniversitesi profesörlerinden Ebu Bekir Sofuoğlu Türkiye gündemine oturdu. Biliyor musun ne olduğunu?
Duymadım. Öyle fuhuş şeyini duydum ama o kişinin adını duymadım.
Profesörlerinden.
Biliyorum.
Türkiye'de gündem oldu olmuş dedi.
Yok canım, hiç de değil. <laughs> Öyle bir şey yok.
Ne demek bu ama herkes Ebu Bekir Sofuoğlu, Sakarya Üniversitesi profesörlerinden Türkiye gündemi oldu. Okudunuz mu haberlerini?
Hayır, tanımıyorum.
Siz?
Yok abi, tanımıyorum.